Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de el sallayayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl güzel oyun oynayacağız şimdi. Bizimle oynamaya var mısınız? Varlar mı Duru?
Var var.
Varlar değil mi? Tamam, hadi bırak Cry Baby'ni yere.
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın, bakın benim düzelim de bıçağım da düzelir.
Evet, Cry Baby'miz de kucağımızda. Ama şimdi onu güzel arkadaşların yanına bırakalım. Çünkü acele etmemiz lazım. Neden? Neden acele etmemiz lazım?
Çünkü çünkü sürpriz bek Ela ve Zeynep sürpriz bekliyorlar.
Evet arkadaşlar, önceki videomuzda size söylemiştik. Ver anneciğim onu bana. Otur bakalım yerine. Otur yerine. Heh. Gel böyle sen de arkadaşlarının yanına. Arkadaşlar önceki videomuzda size söylemiştik.
Evet diyorum ama başlamadan önce diyor musunuz ve ve
Ela'ya ve Zeynep'e. Hı. Aa, bakın ben unutmuştum. Evet. Heh.
ve bir şey yağ katmayı unutmayın.
Evet, çok haklısın anneciğim. Videomuza başlamadan önce bize abone olmayı unutmayın. Kıpıs. <laughs> Bize like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmasınlar ya. Bildirimlerimizi de açsınlar.
Ben bunu aldım.
Tamam, dur bekle, önce anlatıyorum. Arkadaşlar biz önceki videomuzda bahsetmiştik. Ela'ya ve Zeynep'e e, doğum günü sürprizi yapacaktık. Onların doğum günleri aynı gün, değil mi Duru?
Evet.
O yüzden Ela ve Zeynep'in arkadaşlarını topladık. Duru'yla bir araya gelip kafa kafaya verdik ve onlara pasta yapacağız. Ne yapıyorsun öyle?
Arkadaşlar like atarsınız ve söylediğim gibi yorumlara sağsınız, yorumlara çıkmazsınız. Kocaman kar.
Kocaman kalp atıyoruz size. Evet, o zaman başlayalım mı?
Baş.
Şöyle kalpli bir pasta yapalım, olur mu?
Olur.
Tamam, bizim kalpli kalıbımız var arkadaşlar burada. Kalpli bir pasta yapacağız.
Ben anne.
Rengarenk, hatta mumlarımız da burada.
Anne.
Efendim.
Ben ama evde yapacağım.
Ev mi?
Evet.
Ha, el. Eli nasıl yapacağız? O zaman sen başka pasta yap, ben başka pasta yapayım, öyle mi?
Ben de kartapayım basmayın.
Bak, bir tane pasta yapalım. Bir tane pastanın üstüne bittikten sonra mum yakalım. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Şimdi kalpli pastada karar kıldık bence. Kıldık mı?
Bismillah.
Bismillah. <laughs>
Subhanallah.
Oy maşallah. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bana maşallah subhanallah.
Evet.
Sen kırmızıyı mı aldın?
Şimdi önümde o vardı, onu aldım. Zaten bütün renkleri kullanacağız, değil mi?
Evet. Ben de mola aldım. Karşımda da evsizin ne almışım şükür.
Tamam. O zaman bir soralım bakalım bebeklerimize. Neli pasta yapalım?
Deli pasta istiyorsunuz?
Neli pasta yapalım? Kızlar, çocuklar, Dino da burada bugün arkadaşlar. Dino'muzu gördünüz mü? Dino söyle bakalım. Neli pasta yapalım bugün ya? Ben meyveli severim. Ben de muzlu çilekli. Çilekli muzlu, çikolatalı. Oho, dur hepsinden koyacağız o zaman. Muz koyacağız, çilek koyacağız, çikolata koyacağız.
Anne hangisi muz seviyor?
Hangisini muzu seviyor? Öykü.
Öykü mü?
Cry Baby de çikolatalı dedi.
Klavye bir de çilek kız ne dedi?
Çilekli muzlu dedi o da.
Peki, peki pem,
Anneciğim işte çilekli, muzlu, çikolatalı yapacağız işte.
pem, pembe olan ne dedi?
Pembe olana sen sor bakalım ne demiş.
Pem, pembe kız.
Onun adı Çilli olsun mu? Yanakları çilli ya.
Evet.
Aa, bebeğimize yeni isim koyduk. Çilli. Çok güzel isim.
Çille. Çille. Sen hangi soruyu sordun?
Ben pastanın her türlüsünü çok severim Asel Duru. Çilek olur, muz olur, çikolata olur. Ay şimdiden ağzım sulandı. Aa.
Şunu vereyim mi?
<laughs> Ya Duru seni yiyeceğim ya, su vereyim mi diyor.
Su vereyim mi aşkım?
Duru'cum hayır, o, o anlamda söylemedi. Ağzım sulandı diyor. Çok çabuk yemek istiyor yani, anladın mı? Bu esnada arkadaşlar ben kalp yaptım bile.
Benim, benimki bitiyor. Benimki bitiyor.
Evet, şimdi bu kalbimizin arasına ben damla çikolatalar yapacağım Asel Duru.
Hangisi mor istedi ki?
Hı?
Hangisi mor istedi?
Anneciğim anlamadım bak. Rengarenk kalp yapıp üst üste kat çıkacağız. Anladın mı?
Ben kalp yapıyorum.
Evet hadi kalp yap bakalım. Onu güzel aç ama güzel kalp yap. Şimdi bununla da çikolata yapacağım arkadaşlar. Artık valla alıştım, elimde kamera, bir elimde iş yapmaya, bir elimde size video çekmeye alıştım biliyor musunuz? Bakın şöyle çikolatalar yapıyorum.
Ya benimki olmamış ya.
Neden? Çünkü neden? Tam boyut açamamışsın anneciğim. Biraz daha uzun aç.
Anne.
O zaman sen çikolata yap, olur mu?
Anne. Olur.
Hadi al bakalım, çikolata yap. Hı.
Anne bu benim olabilir mi?
Tamam, bu senin olabilir ama böyle çikolataları yapmayı unutma, tamam mı? Bir de bozma.
Tamam bu.
Bak çok güzel pasta yapıyoruz. Hı. Şimdi arkadaşlar morla da kalp yapıyorum. Bunu önüne alabilirsin anneciğim. Uzak kalmasın. Güzel böyle yuvarlak yuvarlak küçük küçük. Bakayım ebatına. Biraz büyük mü sanki? Yo aynı, tamam. Evet, şimdi morla da kalp yapıyoruz arkadaşlar. Burayı böyle çikolatalarla doldur, tamam mı Duru?
Tamam.
Şimdi çikolatalarla içini dolduralım bol malzemeleri. Ela ile Zeynep ne kadar sevinecek ya. Değil mi Asel Duru ya?
Keşke ben de anne olsaydım.
Hı.
Diyor çekerdim bu saatte sen ya.
Niye, ben seni çekiyorum işte.
Seni çekmek de çok güzel. Kendini izliyorsun, mutlu olmuyor musun?
Ama ama sen sen daha güzelsin. Daha dünyanın en kötü kötü anne değilsin.
Ya.
En güzelsin. Ve benim yüz kere kadar büyük hoşamsın.
Arkadaşlar o kadar mutlu etti ki bu kız beni, şimdi yiyeceğim ben bu kızı ya. Benim romantik kızım.
Bir şey olmuş bak.
Hı? Bir şey olmaz, bir şey yapışmış.
Bak.
Anneciğim çok teşekkür ederim. Sen dünyanın en güzel, en akıllı, en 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 merhametli kız çocuğusun. Yerim seni. <laughs> Yerim seni. Hadi bakalım biz şimdi Ela ile Zeynep'i mutlu etmeye devam edelim. Bakalım. Bak Duru biraz büyük açtı. Çünkü böyle oyuncak yapmak için. Evet. Şimdi bakalım çıkartabiliyor muyuz? Anneciğim, ee, ne yapıyoruz biliyor musun? Çikolataları güzel koyduktan sonra üstüne Duru koyacağız. Rengarenk bir çikolatalı nefis pasta yapacağız, tamam mı?
Muz ekleyelim mi?
Evet, sarı var orada zaten. Muz da ekle. Her şey.
Çilekli de ekliyorum. Anne bunu
Hepsi anneciğim, hepsi. Biri çikolatalı, biri muzlu, biri çilekli işte. Hepsi yer. Baksana Duru ağzını açıp bekliyor zaten.
Ana, aslanmış bile.
<laughs> Evet, yemek için bekliyor. Hemen yapalım da.
Bu portakallı.
Evet. Bu zaten meyveli pastalıydı değil mi?
Ben portakal yok, ben marketten yeni aldım.
Yok, çıkartamıyorum ya.
O portakal. Tamam.
Evet. Biraz güzel
Ben ben beraber
Evet. Çünkü tek elimle zorlanıyorum değil mi? Valla çekerken bile kolum ağrıyor be. Hı. Tam parçaları şöyle biraz alalım. Şöyle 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 alalım. Niye çıkmadı ya? Çıkmıyor. Şöyle şöyle çıkartayım. Seni bırakır mıyım? Tut bakalım sen kitabı. Seni bırakır mıyım orada? Gördün mü? <laughs> Şimdi arkadaşlar bakalım.
Bitti.
Dur anneciğim şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Hı. Şöyle.
Bunun üstüne de muz ekleyelim mi?
Tamam, sarıyla muz ekleyebilirsin anneciğim.
Koka da koyalım.
Tamam, kakao da koyabilirsin.
Anne bunu yeni anne bunu yeni aldım.
Bakın.
Bu musluymuş markette.
Bu da çilekliymiş. Burada portakallıymış.
Tamam. Bu da olabilir çilek. Bak portakal
Burada domatesliymiş.
domatesli pasta mı olur anneciğim?
Bu da çilekli şaka ya.
İkram. Evet.
Bu da
O yaban mersini olur mu? Böğürtlen de olabilir.
evet.
Yaban mersini de olabilir.
Evet, bu böğürtlenle aferin, doğru bildin. Seni tebrikler.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar.
Koko da ekleyelim.
Şimdi turuncuya ne dedik? Portakallı mı dedik? Portakallı hamurumuzu açıyorum. Hı. Evet, güzel portakallı hamurumuzu da açalım. Oy, düşürdüm ya oklavayı. Dur bir oklava der misin?
Koklava.
<laughs> Yerim seni, oklava demeye bak. Evet, şimdi.
Alıştım artık koklava demeye.
Şimdi portakallı hamurumuzu da yapıyoruz.
Ay, çok iyi.
Hadi sen çabuk ol. Portakallı hamur da hazır bak. Hadi koy koy koy.
Oo.
Oo ya. Hadi daha bir kat çikolata koydun ikinci katına. Ben sana yardım edeyim mi çilek yapmaya?
Tamam.
Çünkü hamurumuz hazır yani. Mum takacağız. Bununla yapacağım çileği.
Aa.
Yok yok, onunla kat yapacağım. O çilekli hamur olsun, bu çilek olsun, tamam mı?
Ama bu da çilek.
Tamam, o çilekli hamur. Hı.
İkisi de çilekli.
Evet, biraz da şöyle çilek yapalım arkadaşlar. Bunları çilek zannedin, tamam mı? Bunlar çilekmiş. Bakın en son mum takacağız.
Aa, burası kırılmış baksana.
Aa evet, onu başka bir şeye koyarsak en azından hava almaz, kurumaz hamurumuz. Değil mi?
Ee, kuru kuru kurursa sen bana kısarsın değil mi?
Onu biraz yapsın. Eğer bilerek kırarsan, bilerek eşyalarına zarar verirsen kızarım. Ama yanlışlıkla olursa kızmam anneciğim, biliyorsun zaten.
Anne. Anne ben bundan yanlışlıkla yaptım.
Hı.
Sen ama yanlışlıkla yaptım.
Hı.
Hiç kızmadın, ne söyleyeyim?
Evet. Tabii ki kızmam anneciğim. Senden önemli değil. Evet, şimdi bu da buraya.
Ay.
Bu tamam. Portakallıyı koyalım üstüne.
Oo. Muz ekleyelim.
Evet arkadaşlar. Ay çok güzel oluyor Serdar'ım. Şimdi ben de bununla, sen oraya muz eklerken ben de şu pembe hamurumuzdan kalp şeklini yapayım.
Muz ekleyeceğim ben. Bana makas da.
Makası ne yapacaksın?
Bana bıçak da.
Bıçak mı lazım? Hemen bakalım şuradan bıçak.
Evet arkadaşlar, işte bıçak. Al bakalım. Ay Duru, dinozor öyle bir bakıyor ki buraya doğru gerçekten. Ay, bütün pastayı yemese bari.
Ay çok korkunç.
<laughs> Hadi bakalım, hadi. Bir şey olmaz. O şimdi çok iştahlı. Karnı acıkmış da ondan öyle bakıyor.
Dino. Dino. Bütün, bütün Ela'yı Zeynep'in Ela'mız Ela ve Zeynep'in doğum günü.
Hmm. Biliyorum. Biliyormuş.
Senin de, senin de doğum gününe büyük gün var. Asiye'nde var.
Evet, onun doğum gününde de pasta yapalım. Ama dinozora kocaman pasta yapalım bence. Olur mu?
Olur.
Evet, şimdi. Ay.
Dino, sen kalpli mi seviyorsun, eyle mi?
Arkadaşlar. Ona kocaman ne şekliyle yapsak ya? Ona düşünürüz. Şimdi konumuz Zeynep'le Ela. Onlar gelmeden bitirmemiz gerekiyor. Sen hadi muzları yap çabuk.
Evet. Aa anne, bir tıkı duruyorlar.
Çenen çalışıyor senin valla. Yok yok, onlar içeride uyuyorlar. Onlar daha yeni yattı.
Ay deli, delinci sabırsız. Delinci, delinci bakımı yaptılar çok güzel.
Evet, çok sevinecekler. Şimdi sabahtan beri e, onlara hiçbir şey demedik.
Kokada. Koka.
Kutlamadık.
Koka.
Kakao mu?
Kako.
<laughs> Koka diyor ya. Kakao.
Kako.
Damla çikolata.
Ama koyacağım.
Damla çikolata.
Ben de çikolata.
Evet. Evet, bunlar muz, damla çikolata. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle yapalım arkadaşlar. Yuvarlayalım. Hmm, muz dilimi olsun bunlar. Şöyle birazcık da çilek koyalım arkadaşlar.
Heh, çilek alıyordum.
Evet.
Çilek.
Çileği de koyalım. Hı. Evet. Koy şuraya da anneciğim.
Bıçak. Bıçak.
Evet. Şuraya da koy. Evet. Hamurumuzu yerleştirelim üstüne.
Ben koyayım mı?
Hı. Koy ama eşit koy, tamam mı?
Tamam.
Evet. Şimdi bir de sarı hamur yapalım. Hı.
Oo.
Oo.
Mis gibi oluyor.
Evet, bu son katımız olsun, tamam mı?
Portakalı da alayım.
Hı. Evet, portakallı da katabilirsin içine. İstemediler ama lezzet verir değil mi Asel Duru? Renk katar.
Evet, evet. Evet.
Şimdi bunu da koyuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Sonra güzel süsleyeceğiz.
Elay.
Ama önce buraları bir toplayacağız yani.
Bekle, tepsiye koyacağız bunu. Mum yakacağız arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Evet.
Sakın videoyu kapatmayın. Tamam mı? İzleyin. Doğum günü partisi yapacağız. Mum üfleyeceğiz.
Evet.
Çok heyecanlı.
Evet. Sonra yavaş yavaş Zeynep'in odası Ela'nın odasına diyeceğiz.
Evet, onlar uyanacak. Diyeceğiz ki sürpriz. Onlar şimdi bilmiyorlar bizim yaptığımızı.
Ay.
Evet.
Hangi günler?
Evet. Şimdi sarı hamurda yaptıktan sonra bir güzel şuraları toplamaya geçeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Ama toplarken sizi sıkmayacağız.
Sonra
Size şöyle hemen bir geçiş hazırlayacağım. Tık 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 tık.
ben neyse söyleyeyim mi?
Evet, önce dur pastamızı bitirelim. Çilek koyalım. Hmm. Çok portakal koydun. Hı. Bir de bunları yassı koy böyle.
Sana adı
Hı.
Sana.
Evet. Şöyle de çilek.
Biraz da mor.
Şöyle de yaban mersini de koyalım.
Lavanta.
Evet. Bol meyveli, rengarenk, kalpli bir pasta. Bayılacaklar arkadaşlar.
Hayır.
Heyecanlısınız değil mi siz de? Gerçekten çok heyecanlıyız. Çok güzel gözüküyor. Elinize sağlık. Ay teşekkür ederiz vallahi. Çok güzel oldu Duru.
Hı.
Değil mi? Oraya koy yeter.
Hı hı.
Şuraya koy. Heh. Al bakalım, bunu üstüne koy.
Ben koyayım mı?
Ama, ama bak rastgele koymuyorsun.
Kocaman. Anne kocaman oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şu mumlarımızı da takalım mı şöyle? Hı.
Ama bunu koymadım ben.
Yok, bitti işte, son katı koyduk. Hı.
Anne.
Birini şuraya tak anneciğim. Şuraya. No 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 no. Böyle. Bak. Hı. Evet, birini de buraya tak anneciğim. Evet, şimdi Duru geçiş hazırlıyoruz. Hemen buraları topluyoruz. Bekle. Hemen buraları topluyoruz. Tepsimize koyuyoruz. Kızları uyandırıyoruz. İyi ki doğdun yapıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Geçiş yapıyoruz.
Da.
Ta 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 tam. Beğendiniz mi geçişimizi? Ela'cığım, Zeynep'ciğim. Ya ne oluyor ya? ASEL Duru ne oluyor? Neden gözümüzü kapattınız ya?
Belki size sürprizimiz vardır, gözlerini kapattık.
Belki de size sürprizimiz vardır. Ya ne sürprizi? Önümü göremiyorum. Açsanıza gözümüzü artık. Açmayalım daha değil mi Duru?
Evet, sürprizimiz.
Evet, açmayalım. Siz gelin bakalım. Duru'nun sandalyesine oturun. İkisi birlikte sığar herhalde değil mi Duru? Bir Ela'yı oturt bakalım sandalyeye.
Sakın gözünü açma, tamam mı?
Evet, sakın gözünüzü açmıyorsunuz.
Evet, sakın gözünü açmıyorsun. Çünkü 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 çok güzel bir hediyemiz var.
Ne hediyesi ya? Ne hediyesi? Ay arkadaşlar hazır mısınız? Duru getir bakalım. Ay çok heyecanlandım. Ne oluyor? Ay sakın söylemeyin.
<laughs>
Sakın söylemeyin, tamam mı? Evet, size sürprizimiz var bir kere. Sürprizimiz olduğu için gözünüzü kapattık Ela'cığım. Duru'cum ufaktan ikisinin de gözünü açar mısın? Ay, hep beraber söyleyeceğiz, tamam mı? Aa, inanmıyorum. İyi ki doğdun Ela.
Doğdun Ela, iyi ki doğdun Zeynep, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu
İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar size. Aa, Asel Duru, Hülya, çok teşekkür ederim.
Birlikte üfleyelim mi?
Pastayı siz mi yaptınız?
Evet, birlikte üfleyelim mi?
Birlikte üfleyelim tabii ki. Böyle yanımıza gel sen de Asel Duru. Hı. Üç dediğimde tamam mı? Zeynep'i tut Duru, Zeynep'i tut. Bir, iki, üç. Yaklaş Duru. Hadi üfleyin. Oo, bir tane kaldı. Duru yaklaş, bir tane kaldı. Alkış. <laughs> Ay nasıl güzel olmuş ama pasta, değil mi Asel Duru?
Evet, şimdi yemekte saat.
Yiyecek miyiz? Ne yapıyorsun öyle öyle şeyler yapma.
Evet.
Çok heyecanlandı. Bir kere daha üfleyelim mi?
Tamam.
Ben de üflemek istiyorum bu sefer. Ay elini çeksen. Yanarsın arkadaşlar. Bu arada ateşli şeyleri, çakmak, kibrit, hiçbir şeyi siz ellemiyorsunuz. Anne ve baba elliyor. Tamam mı? Aa ben üflemedim ama. Aa. <laughs> Aa kızlar ben üflemedim ama. Bak bak dinozor kafasını eğmiş bakıyordur oradan doğru.
Bir, bir kere de, bir kere de.
Merak etmiş. Ama bu sefer ben de üfleyeceğim.
Tamam, iki. O zaman
Hepimiz, tamam mı? Diğer yerdeki bebekleri de al bakalım. Diğer yerdeki bebekleri de al alabildiğini. Hı.
yine odaya.
Evet. Dino da, Çilli kız da. Bir, iki, üç hadi. <laughs> İyi ki doğdunuz. Sırada ne var? Sırada yeme vakti var arkadaşlar. Biz şimdi pasta yemeye geçeceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Değil mi Duru?
Evet.
Biz şimdi hopur hopur pasta yemeye geçiyoruz.
Allah.
Hoşça kalın.
Bye bye, kapatın.